Wallace Wattles, Zengin Olma Bilimi, bin dokuz yüz on iki. Bölüm beş. Çoğalan Yaşam. Yaşamın doğal bir çoğalma arzusu vardır. Her canlı yaşamını geliştirmek için sürekli arayış içindedir. Zaten yaşam eyleminin kendisi artış ve gelişimdir. Toprağa düşen bir tohum yüzlerce yeni tohum üretir. Yaşam var olacaksa sonsuza kadar çoğalma durumundadır. Bilinçlilik sürekli gelişmekte, genişlemektedir. Her düşünce bizi bir başka düşünceye götürür. Yeni düşünceler doğurur. Öğrendiğimiz her olgu başka bir olguyu anlamamıza yardımcı olur. Geliştirilen her yetkinlik bir başka yetkinliğin gelişmesine yol açar. Doğa bizi daha çok bilmeye, daha çok yapmaya ve daha çok olmaya yönlendirir. Her düşünce bizi bir başka düşünceye götürür, yeni düşünceler doğurur. Daha çok bilmek, yapmak ve olmak için kullanabileceğimiz kaynaklar olmalıdır. Bunu sağlayabilmek için de maddi olanaklar gerekir. Zenginlik arzusu basitçe dolu dolu yaşama kapasitesini geliştirmektir. Her arzu henüz kendini göstermemiş bir olasılığın eyleme geçme, ortaya çıkma çabasıdır. Evrensel düzen sizi maddi manevi bolluk içinde yaşamaya, bir kır çiçeğini ise büyümeye yönlendirir. Sizin yoksul olmanızın evrensel düzene bir katkısı yoktur. Her şey doğal olarak sizin içindir. Doğa planlarınızla dosttur. Zengin olmanız Tanrı'nın isteğidir. Sizin aracılığınızla kendisini daha çok ifade etmeye ve sınırsız yaşam araçlarının emrinizde olmasını ister. Burada temel bir nokta vardır. Hayatınızda geliştirmek istedikleriniz bütünle uyum içinde olmalıdır. Sadece zevk ve eğlence değil, yararlı bir yaşam istemelisiniz. Yaşam işlevselliktir. Bir insan fiziksel, zihinsel ve ruhsal yönlerini hiçbirinde aşırıya kaçmadan gerçekleştiriyorsa gerçekten yaşar. Sadece bedensel arzular için zengin olmak istemezsiniz. Ancak sağlıklı ve normal bir bedenin gereksinimleri de tümüyle karşılanmalıdır. Sadece entelektüel zevkler için zengin olmak istemezsiniz. Bilgilenmek, merak, araştırmak, diğer insanları aydınlatmak, tanınmak da yaşamın bir parçasıdır ama sadece bu olursa eksik kalır. Sadece özveriyle insanlığa hizmet etmek için yaşamak istemezsiniz. Ruhun mutluluğu diğer gereksinimlerden daha soylu değildir. Sadece bir bölümüdür. Çevrenizi güzelliklerle sarmak, bilginizi artırmak, uzak yerleri gezmek, zihninizi beslemek için varlıklı olmak istersiniz. Yemek, içmek ve bunları mutlulukla yapmak için varlıklı olmak istersiniz. İnsanlara nazik olup iyilikler yapmak için ve dünyanın gerçeği anlamasına katkıda bulunmak için varlıklı olmak istersiniz. Kendinizi olabileceğiniz en iyi hale getirmek, başkalarına da katkıda bulunabilmek için maddi manevi olanaklara sahip olmalısınız. Evrensel düzenin eğilimi bütün içindir. Her şeye daha çok gelişim sunma yönündedir. Her alanda, herkeste eşit olarak var olduğu için zenginlikleri de bütünün yararına sunar. Bu sistem sizin için bir şeyler oluştururken herhangi birinin daha az gelişimini amaçlamaz ve bunları başkasının kısmetinden kısarak yapmaz. Rekabet zihniyetinden uzaklaşmalısınız. Herhangi birine ait bir şeyleri almak durumunda değilsiniz. Siz zaten gerçekleştirilmiş olan için rekabet etmek amacıyla değil, gerçekleştirmek için buradasınız. Biliniz ki siz yaratıcı zihin halindeyken gereksinimleriniz özden karşılanacaktır. Biliniz ki ihtiyacınız olan para bir kanaldan size gelecektir. Asla görünür kaynaklara bakarak onların kısıtlı olduğunu düşünmeyin. Evrendeki sınırsız bolluğu göz önüne alın. Siz onları kabul edip kullanmaya hazır olduğunuz sürece size gelecekler. Hiç kimse görünürdeki kaynağı tek eline alarak size ait olanın size ulaşmasını engelleyemez. Bu nedenle en iyi evlerin kapışılıp biteceği fikrine bir an bile kapılmayın. Çok zengin kişiler dünyadaki her şeye sahip olacaklar diye endişelenmeyin. Başkasının üstün gelerek sizin isteğinize kavuşmasını engelleyeceğinden asla korkmayın. Bunun olması mümkün değildir. Siz başkasına ait şeyleri aramıyorsunuz. Siz isteğinizin evrensel düzende yaratılmasına izin veriyorsunuz. Sürekli tekrarlayacağınız şu önermelere sıkıca bağlı kalın. Her şeyin kaynağı olan, biçimi olmayan bir evrensel öz vardır. Bu öz evrendeki her şeyin içine, aralarına, boşluklara nüfuz eder, yayılır ve her şeyi doldurur. Bu özde var olan bir düşünce imgeleneni, zihinde resmedileni yaratır. İnsan düşüncesinde biçimler oluşturur, evrensel özde etki bırakarak düşündüğünün yaratılmasına neden olur. Bölüm altı. Zenginliklerin size gelişi. İş ilişkilerinde adil olmanız önemlidir. Haksız kazanç sağladığınız bir işte kalmayın. İnsanlardan aldıklarınıza karşılık olarak onların yaşamına daha çoğunu katmalısınız. Elinizdeki bu kitap için verdiğiniz maddi karşılık, kağıt, mürekkep gibi giderlerden daha çoktur. Ancak içindekileri uygularsanız kazanımınız bunun çok çok fazlası olacaktır. Sizinle çalışan insanların gelişmelerine de olanak vermelisiniz. Bu kitabın size yaptığını siz de çalışanlarınıza yapın. İşiniz çalışanlarınıza gelişmelerini sağlayacak fırsatlar veren bir basamak olsun. Onları yetkinlikler ve maddi anlamda bolluğa taşısın.
Tüm evrenin yapı taşı olan özden zenginlikler yaratmak, isteklerinizin çalışmadan, dikkat ve emek vermeden boşluktan şekillenip gözünüzün önüne gelmesi demek değildir. Örneğin bir araba istiyorsunuz diyelim, onun resmini hep zihninizde tutun, tam bir inançla sizin olduğunu ve kendinizi onu kullanırken düşünün. Bunun dışında herhangi bir olasılığı düşünmeyin, konuşmayın. Çoktan sizinmiş gibi sahiplenin. Bu düşünce tarzı size ilham verecek ve seçici algınızı harekete geçirerek çeşitli olasılıkları göz önüne almanızı sağlayacaktır. Parasal kaynak yaratmak için yapabilecekleriniz konusunda ilham verecektir. Bunu şöyle de ifade edebiliriz. Evrensel düzen gereken güçleri, kişileri, ilişkileri harekete geçirerek daha doyumlu bir yaşam için sizi amacınıza kesinlikle ulaştıracaktır. İlgili tüm kişilerin yararına gerçekleşerek. Evrensel özün her şeyin içine nüfuz etmiş olduğunu bir an bile unutmayın. Tüm yaşam sizin kanalınızla mümkün olan en çoğu yaşamak eğilimindedir. Bu nedenle bolluk istemekte tereddüt etmeyin. Sahip olabileceğinizin en çoğuna sahip olmanız ve bunun için gerekenleri kullanmanız mümkündür. Eğer bilincinizi şu gerçeğe odaklarsanız kaderiniz değişir. Sizin zenginlik arzunuz ile yaşamın kendisini ifade etme arzusu aynı şeydir. Bir zamanlar piyano çalmak isteyen ve tuşlardan ümitsizce ahenk yaratmaya çalışan küçük bir çocuk görmüştüm. Henüz çalmayı bilmediği için üzgündü. Bana doğru yerlere basamıyorum ama müziği içimde hissediyorum dedi. Bu durum evrensel düzenin kendisini çocuğun içinde hissettiği müzik aracılığıyla ifade etme dürtüsüdür. Tanrı sanki şöyle demektedir. Harika yapılar inşa edecek, güzel müzikler çalacak, muhteşem resimler çizecek eller istiyorum. Mesafeler kat edecek ayaklar, güzellikleri görmek için gözler, kudretli gerçekleri ifade etmek ve harika şarkılar söylemek için diller istiyorum. Müzikle uğraşanların müzik aletlerine, diğer sanatçıların gerekli sanatsal araçlara sahip olmasını ister. Çevresindeki güzellikleri takdir edebileceklerin bu güzelliklerle çevrelenmesini ister. Gezilerden hoşlananların gezebilme olanaklarının olmasını ister. Güzel giyimin değerini anlayanların şık giyinmesini, iyi gıdaları takdir edenlerin lezzetli sofralarda yemesini ister. Zenginlik arzunuz sonsuzun sizin aracılığınızla tezahürüdür. Size düşen odaklanıp niyetlerinizle evrensel özde etki bırakmaktır. Bu nedenle arzularınızı talep etmekte tereddüt etmeyin. Bu bilimin bir öğrencisine şu öğütlendi. Arzu ettiklerinin net bir resmini zihninde tutacak, böylece evrensel düzene etki edecekti. Yoksuldu, kiradaydı ve tüm zenginliklerin onun olabileceği gerçeğini bilmiyordu. Düşündükten sonra bir halı ve bir masa istemeye karar verdi. Bu kitapta ilerleyen bölümlerdeki eylem kurallarını uygulayarak İsteklerine birkaç ayda kavuştu. O zaman yeterince şey istemediğini kavradı. Tüm ev için plan yaptı. Şimdi kendi evinde yaşıyor ve daha çoğunu elde edebileceğine inanarak yeni isteklerine yönelik eylemler planlıyor.
Bölüm yedi. Değer bilmek, şükran duymak. Bir önceki bölümde verilen örnekte okuyucu zengin olmanın ilk adımının isteklerini biçimi olmayan evrensel öze iletmek olduğunu gördü. Bunun için uyumlu bir bağ kurmanız can alıcı önemdedir. Önereceğim yolları izlerseniz evrensel düzenle tam bir bütünlüğe girersiniz. Zihinsel uyum sağlamanın yolu tek bir sözcükle özetlenebilir: şükran duymak. Pek çok kişi diğer her şeyi tam yapsalar da şükran eksikliği nedeniyle yokluk içindedirler. Elde ettikleri ilk isteğin ardından şükran duymayarak, değer bilmeyerek, takdir etmeyerek kaynakla bağlarını keserler. Şunu anlamak kolaydır. Zenginlik kaynağına ne denli yakın olursak o denli çok zenginlik almaya yakın oluruz. İyilikler geldikçe zihnini daha büyük bir şükranla donatan kişi daha çok iyiliğin daha hızlı geldiğini görecektir. Çünkü iyiliklerin geldiği kaynağa yaklaşmak şükran durumunda bir zihin ile gerçekleşir. Bu durum sizi rekabetçi düşünceden uzaklaştırır ve yaratıcı düşünceyle yakın uyum içinde tutar. Her şeyin kaynağına yakınlaşan, derin ve içten bir teşekkürle ona bağlanan, daima şükranlarını sunan kişidir. Teşekkür etmeyen değil, daima şükranlarını sunan kişidir. Daha önce size gelen iyilikler belirli ilkelere uymanız sonucu olmuştur. Değer bilmek zihninizi size gelen iyilikleri karşılamak üzere hazırlayacaktır. Değer bilme hali bütünü görmenizi sağlar. Umutlarınız için yok edici etkisi olan kaynağın sınırlılığı anlayışından da sizi uzak tutar. Şükran ilkesi etki ve tepkinin her zaman eşit ve zıt yönlü olduğunu söyleyen doğa yasasıdır. Yüce güce zihninizin şükranla ulaşması bir etki, bir kuvvet uygulanmasıdır. Gideceği adresi asla şaşırmaz ve tepki anında size doğru gelir. Şükran duygunuz sürekli ve kuvvetli ise Tanrı'nın yanıtı da güçlü ve sürekli olur. İstediğiniz şeyler daima size doğru yönelir. Sizi evrensel düzenle bağlantıda tutan şükrandır, değer bilme duygusudur. Zihninizi sürekli sorunlarla oyalarsanız kendinizi engellersiniz. Niteliksiz, yoksul, bakımsız olana dikkatinizi verirseniz bu düşünceleri, hayalleri öze iletmiş olursunuz. Yoksul, bakımsız ve niteliksiz olan size gelir. Zihninizi sıradanlıkla oyalarsanız sıradanlıkla çevrenizi sararsınız. Diğer taraftan dikkatinizi en iyiye verirseniz çevrenizi en iyiyle sarar, içinizdeki en iyiyi ortaya çıkarırsınız. İçimizdeki yaratıcı güç dikkatimizi verdiğimiz şeye dönüştürür bizi. Her zaman en iyiye odaklanan en iyinin biçimini ve özelliklerini alır. İyinin değerini fark eden en iyi olma eğilimindedir, en iyiyi de elde eder. Takdir etmeyi bilen bir zihin, iyiyi yaratabileceğine inanç geliştirir. Şükran duygusu taşımayan insan yaratıcı yoldan zengin olamaz. Bunu sonraki bölümlerde göreceğiz. Bu nedenle size gelen her iyiliğe karşı şükran alışkanlığı edinmek gereklidir.
Tüm iyilikler gelişiminize katkıda bulunduğu için çevrenizde olan her iyiliğe teşekkürlerinizi sunmalısınız. Yetersizlikler ve çevrenizde yapılan yanlışlar üzerinde düşünüp konuşarak zaman geçirmeyin. Yanlışlardan ders çıkarın ve yola devam edin. Zihninizi toplumdaki yanlışlar yerine çözümlere odaklayın ve zengin olana dek zihninizi verimli ve yaratıcı olarak kullanın. Bölüm sekiz. Belirli yoldan düşünmek. altıncı bölümde eviyle ilgili zihin resimleri oluşturan adamın öyküsünü anımsayın. Size zengin olma yolundaki ilk adım hakkında bir fikir verir. İstediğiniz şeyin açık ve kesin bir zihin resmini oluşturmanız şart. Ancak açıklıkla belirlediğiniz bir fikri evrensel düzene iletebilirsiniz. Tam olarak belirlemediğiniz bir fikri tam olarak düşünemezsiniz de. Bir şeyi verebilmek için önce sahip olmanız gerekir. Pek çok kişinin evrensel özü etkileyememesinin nedeni yapmak, olmak veya ulaşmak istediklerinin belirsiz ve silik bir kavramına sahip olmasıdır. Genel bir zenginlik arzusu yeterli değildir. Bunu herkes arzu eder. Gezmek, görmek, daha iyi yaşamak arzusu da yeterli değildir. Bunları da herkes arzular. Bir arkadaşınıza mesaj göndermek istediğinizde alfabenin harflerini sırayla yazıp onun mesajı anlamasını beklemezsiniz. Ya da sözlükten rastgele sözcükler seçmezsiniz. Bir anlamı olan makul bir cümle yazarsınız. Ne istediğinizi bilmeli ve kesin olmalısınız. Belirsiz arzular ve netleşmemiş özlemlerle içinizdeki yaratıcı enerjiyi harekete geçiremezsiniz. Evini gözden geçiren adam gibi arzularınızı gözden geçirin. İsteklerinizi belirleyin, elde ettiğinizde tam olarak nasıl olmalarını istiyorsanız o durumun belirgin zihin resmini oluşturun. Bir gemicinin gideceği limanı hep aklında tutması gibi bu belirgin hedef resmini hep aklınızda tutun. Yapmanız gereken ne istediğinizi bilmek ve onu her an düşüncelerinizde tutmaktır. Boş vakitlerinizde niyetinize odaklanmaya gayret edin. Arzunuz güçlendikçe pusulanın yönünü bulması gibi düşünceleriniz de hedeflediğiniz yaşama doğru çekilecektir. Ancak arzusunun büyüklüğü zihin tembelliğini ve rahatlık eğilimini yenebilen kişi buradakileri uygulayarak sonuç alabilir. Amacınızın açık ve belirgin resmini zihninizde oluşturdukça tüm hoş ayrıntılar ortaya çıkar. Bu zihin resminin üzerinde düşündükçe arzunuz artar ve amacınızın vizyonuna odaklanmak kolaylaşır. Ancak sadece resmi oluşturmaktan daha çoğu gereklidir. Tek yapabildiğiniz buysa sadece bir hayalcisiniz. Belirgin bir vizyonun ardında onu gerçekleştirme, elle tutulur hale getirme kararlılığınız olmalı.
Bu sürecin temelinde ne vardır? Sarsılmayan ve azalmayan bir inançla vizyonunuzun zaten sizin olduğunu, sadece uzanıp almanız gerektiğini bilmek vardır. Bunun için amacınız maddi dünyada gerçekleşene kadar zihinsel alanda isteklerinizin getireceği tüm hoşlukları, keyifli anları, iyilikleri yaşayın. İsteklerinizi sanki gerçekten çevrenizdeymiş gibi imgeleyin. Kendinizi onlara sahip olmuş, kullanırken hayal edin. Gerçekten sahip olsaydınız nasıl kullanacaksanız hayalinizde aynen öyle kullanın. Zihin imgeniz net ve kesin oluncaya kadar üstünde durun. Sonra da bu görüntüdekilere sahipmiş gibi hissederek yaşayın. Onun aslında size ait olduğuna tam inançla sahiplenin. Bu imgeye sarılın ve gerçek olduğundan bir an bile şüphelenmeyin. Bir önceki şükran bölümünde yazıldığı gibi, isteğiniz gerçekleşmiş gibi her zaman teşekkürlerinizi sunun. Henüz sadece hayalinde olan şeyler için şükran duyan kişinin hayalinin gerçekleşeceğine de inancı vardır. İstediği hayata kavuşacaktır, istediği zengin olmaksa olacaktır. Size düşen şudur: daha iyi bir yaşam için akıllıca istekler oluşturmak, sonra da tüm isteklerinizi bir bütünsellik içinde evrensel öze iletmektir. İletmeniz için amacınıza sarsılmaz bir bağlılıkla resmi zihninizde tutmanız ve elde edeceğinize dair gerçekleşmiş olduğuna kalıcı bir inanç taşımanız gereklidir. Evet, dualarınızla da iletebilirsiniz. Dua ederken isteğinizin gerçekleştiğine inançla imgenizi zihninizde tutmalısınız. Zihin resmini açıkça oluşturmanız ve bu arzunuzu sonsuz akla söylemeniz gerekir. Bunun için de düşüncelerinizde arzu ettiğiniz ortamda yaşamaya başlayın. Yepyeni evinizde yaşayın, güzel giysilerinizi giyin, yeni arabanızı kullanın, gezilere gidin. Bütün isteklerinizi zaten varmış gibi düşünün ve hissedin. Tam istediğiniz gibi bir çevre ve mali durum hayal edin ve bu hayali çevrede ve mali durumda yaşıyormuş gibi düşünün. Bu bir hayal kurmaktan öte gerçekleştiğine kesin bir inanç ve azimle olmalı. Bu bilimsel yolu izleyen kişi hayalini inanç ve azimle birleştirir. Onu sıradan bir hayalciden ayıran budur. Bu gerçeği öğrendiğinize göre iradenin doğru kullanımını da öğrenmelisiniz. İradenizi nasıl doğru kullanırsınız? İsteğinizi elde etmek için irade gücünüzü başkalarına uygulamanız yanlıştır. Fiziksel zorbalık gibi zihinsel zorbalık da yanlıştır. Başkasının iyiliği için bile olsa bunu yapmaya hakkınız yoktur. Çünkü onun için neyin iyi olduğunu siz bilemezsiniz. Ayrıca bütün bunları yapmaya gerek de yoktur ve sizi güçsüzleştirir. Zenginlik için iradenizi kendinize kullanın. İrade gücünüzü doğru düşünüp doğru yapmak için kullanın. İsteklerinizi elde etmede evrenin yasalarıyla uyumlu yol budur.
İrade gücünüzü belirli yoldan düşünmek ve hareket etmek için kullanın. Aklınızı isteğinizin zihin resmini oluşturmakta, bu imgeyi amacınıza yönelik olarak inanç ve azimle tutmakta ve doğru yoldan eyleme geçmekte kullanın. İnancınız ve azminiz ne denli sürekli ve kalıcı ise amacınıza o denli hızlı ulaşırsınız. Bu etki yayılarak genişledikçe her şey onu gerçekleştirmeye doğru gelişir. Her canlı ve cansız madde, henüz yaratılmamış olanlar bile isteklerinizin varlık bulması yönünde ilerler. Tüm kuvvetler de aynı yönde etki etmeye başlar. Evrensel özün üstündeki olumsuz her etki bunları yok eder. İnanç ve irade size doğru bir hareketlenme yaratır. Şüphe ve kaygı da isteklerin sizden uzaklaşmasına neden olur. Bereketli bir yaşam için zihin bilimini kullanmak isteyen pek çok kişi bunu anlamadığı için başarısız olur. Şüphe, endişe ve korkulara teslim olduğunuz her an, ruhunuzu güvensizliğin sardığı her an, amacınızın sizden uzaklaşmasına neden olur. İnanmak önemlidir ve inançlarımız büyük oranda gözlemlediğimiz, düşündüğümüz şeylerden oluştuğuna göre dikkatimizi nereye yönlendireceğimiz çok etkilidir. İşte bu noktada irade önem kazanır. Dikkatinizi vereceğiniz konular iradenizle belirlenir. İstediğinizi gerçekleştirmek için isteğinizin tam tersini düşünmezsiniz. Hastalık hayal ederek asla sağlık elde edemezsiniz. Suç ve günahı düşünerek dürüstlük artırılamaz ve hiç kimse yoksulluk düşünerek, yoksulluğu inceleyerek bolluğa kavuşamaz. Sizi ilgilendiren her alandaki iyileşme kısmıdır. Yokluk üstünde düşünür, zihninizi oyalarsanız yaşamınızda onu artırırsınız. Elbette acımasız olun demiyorum. Gereksinimi olanların seslerine kulaklarınızı tıkayın demiyorum. Sadece bunlara odaklanmayın, yoksulluğu ardınızda bırakın, iyiyi çoğaltın. Bolluğa kavuşun, yoksullara yapacağınız en iyi yardım onlar için ilham kaynağı olmaktır. Dikkatinizi soruna, yoksulluğa verirseniz size bolluk getirecek çözümlere odaklanamazsınız. Yoksulluğu giderecek olan sizin zihninizi yokluk imgeleriyle doldurmak değil, yoksulların zihnini bolluk imgeleriyle doldurmaktır. Yoksulların bereketli bir yaşam amaçlayarak kendilerini geliştirmesi zenginliği getirir. Yoksulların ilham kaynağına gereksinimleri vardır. Onlara yardım etmek istiyorsanız bereketli bir yaşama kavuşabileceklerini gösterin. Siz belirli yoldan ilerleyerek bunu kanıtlayın. İnsanlara rekabetçi değil, yaratıcı yoldan zengin olmak öğretilmeli.
Rekabetle zengin olan kişi çıktığı merdiveni aşağı iterek diğerlerinin çıkmasını engeller. Yaratıcılıkla zengin olan ise ardındaki binlerce kişiye ilham vererek yolu açar. Yoksulluğa odaklanmayı, hakkında okumayı, düşünmeyi, konuşmayı, şikayet etmeyi reddederek katı kalplilik göstermiş olmuyorsunuz. İrade gücünüzü kullanarak yoksulluk görüntülerini düşüncelerinizin dışında tutun. Kararlılıkla dikkatinizi gelişmenin, ilerlemenin, iyiliklerin görüntüsüne verin. Wallace Wattles.